Her gece, istisnasız her gece hepimiz kendi sinema filmimizi izliyoruz. Başrol biziz, senaryoyu zihnimiz yazıyor. Bazen komedi, bazen korku, bazen de ne olduğu anlaşılmayan bir sanat filmi gibi. Evet, rüyalardan bahsediyorum. Peki zihnimizin bu gece seanslarının ardındaki sır perdesini aralamaya ne dersiniz? Hadi başlayalım.
İşte asıl soru bu, değil mi? Zihnimizin bu gizemli dünyasına bir yolculuk yapalım ve bilim insanlarının bu soruya verdiği en ilginç cevapları birlikte keşfedelim.
Düşünsenize, ömrümüzün üçte biri. Bu inanılmaz bir süre. Hayatımızın bu kadar büyük bir parçasını kaplayan bir zaman diliminde beynimizde neler olup bittiğini anlamak aslında kendimizi anlamanın da en önemli adımlarından biri.
Hani o en acayip, en gerçekçi, en unutulmaz rüyaları gördüğümüz bir an var ya, işte o uykunun REM evresi. Gözlerimiz kapalıyken bile hızla hareket ediyor ve beynimiz neredeyse uyanıkmışız gibi çalışıyor. Bütün teorilerin başlangıç noktası da tam olarak burası.
Rüya gizemini çözmek için elimizdeki ilk ipucuna geldik. Acaba beynimiz, biz uyurken hummalı bir şekilde çalışan bir kütüphaneci mi? Gelin ilk teoriye bir göz atalım.
Yani bu teoriye göre rüyalar beynimizin gelen kutusunu temizleme ve düzenleme yöntemi. Düşünün, önemli bir sınava çalıştıktan sonra gece rüyanızda o konuları gördüğünüz oldu mu? İşte bu, beyninizin öğrendiklerinizi işlediğinin en bariz işareti olabilir. Ve bu öyle rastgele bir işlem de değil, şaşırtıcı derecede sistematik. Beynimiz önce gün içinde topladığı tüm verileri tarıyor, sonra bu pek de önemli değil dediklerini siliyor ve en sonunda da hah işte bu lazım olur dediği anıları kalıcı belleğe kaydediyor.
Aynen öyle. Bilgisayarınızın geçici dosyaları silip önemli belgeleri kaydetmesi gibi bir şey bu. Kısacası rüyalar, beynimizin her gece kaydet tuşuna basma şekli olabilir.
Peki ama ya rüyalar sadece bir arşivleme sisteminden daha fazlasıysa? İşte size ikinci ipucu. Rüyalar, zihnimizin kendine özel, güvenli terapi odası olabilir. Bu teoriye göre rüyalar gün içinde yaşadığımız stresli, üzücü ya da bizi zorlayan olaylarla yüzleştiğimiz bir prova alanı. Ama bunu çok ama çok özel bir şekilde yapıyor.
İşte işin sırrı tam da bu karşılaştırmada. Rüya gördüğümüz o REM uykusu sırasında beynimizdeki stresle bağlantılı kimyasalların seviyesi neredeyse sıfıra iniyor. Bu ne demek? O zorlu anıyı, o anın paniği ve stresi olmadan çok daha sakin bir kafayla yeniden işleyebiliyoruz demek. Yani rüyalar travmatik anıların o keskin duygusal yükünü alıyor, törpülüyor. Bize bir nevi ücretsiz gece terapisi sunuyor. Ertesi sabah uyandığımızda o olayın üzerimizdeki etkisinin biraz olsun hafiflediğini hissedebiliriz.
Gelelim üçüncü ve belki de en en ilkel ipucumuza. Bu teori, rüyaları ta evrimsel köklerimize, o en temel hayatta kalma içgüdülerimize bağlıyor. Bu fikir diyor ki, rüyalar atalarımızdan bize miras kalan bir savunma mekanizması. Beynimiz geceleri olası en kötü senaryolar için bir nevi sanal tatbikat yapıyor. Rüyanızda bir şeyden kaçtığınız, bir canavarla boğuştuğunuz ya da yüksek bir yerden düştüğünüz oldu mu? İşte bu teoriye göre bunlar aslında ilkel birer simülasyon. Beyin bu senaryoları tekrar tekrar çalışarak bizi gerçek bir tehlike anına hazırlıyor olabilir. Yani bu teoriye göre en korkunç kabuslarımızın bile aslında tek bir amacı var: bizi hayatta tutmak. Oldukça etkileyici, değil mi? Şöyle bir toparlayacak olursak. Rüya dediğimiz şey ya beynin dosya yöneticisi, ya gece terapisti ya da bir hayatta kalma eğitmeni. Peki ya doğru cevap bunların hepsi ise? Ya da ya filmin yönetmen koltuğuna biz oturabilseydik? İşte şimdi konunun en heyecan verici, en akıl almaz kısmına geldik. Yani rüya görenin pasif bir izleyici olmaktan çıkıp kontrolü tamamen eline aldığı o özel duruma, lucid rüyaya. Yani rüyanın tam ortasında birden durup, "Bir dakika ya, bu gerçek değil, ben rüyadayım" dediğiniz o an. İşte o an oyunun kuralları tamamen değişir. Fizik kurallarının olmadığı, hayal gücünüzün tek sınır olduğu bir dünyaya adım atarsınız resmen. Uçmak mı? Tabii ki. Anında başka bir yere ışınlanmak mı? Neden olmasın? Bu, zihnin en derin potansiyelini keşfetmek için inanılmaz bir fırsat.
Bu alıntı, lucid rüyanın ne kadar derin bir deneyim olduğunu harika özetliyor aslında. Bu, kendi zihninizin o gizemli koridorlarında elinizde bir fenerle, bilinçli bir şekilde dolaşabilmek demek. Sadece ilginç bir rüya tekniği değil, aynı zamanda müthiş bir farkındalık hali.
Anılarımızı mı düzenliyorlar, duygusal yaralarımızı mı sarıyorlar yoksa bizi hayata mı hazırlıyorlar? Belki de hepsi birden. Bu gece yastığa başınızı koyduğunuzda aklınızda bulunsun, o sinema perdesinde oynayan filmin sadece bir izleyicisi değil, aynı zamanda yönetmeni de olabilirsiniz.